Hayırlı günler dostlar. Türkiye ile Taliban arasında ilişkileri noktalayacak bir gelişme yaşandı. Taliban, Türkiye'nin yoğun ısrarına rağmen Kabil Havalimanı için Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaştığını duyurdu. Türkiye ve Katar'la anlaşmayan Taliban'ın Birleşik Arap Emirlikleri ile bugün itibariyle anlaştığı duyuruldu. Taliban'la Türkiye arasında satranç hamleleri devam ediyor. Taliban havalimanını Türkiye'ye vermedi. Yine geçen haftada Türkiye ilk defa Ankara'da Afgan muhalefetinin toplanmasına izin verdi. Daha sonrasında ise Kabil Havalimanı Birleşik Arap Emirlikleri'ne verilmiş oldu. Şunu söyleyelim, Ankara'nın isteğini vermeyen Taliban'a gözdağı olarak ülkemizde muhaliflerin etkinliklerine izin veriliyor. Havalimanı Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçmiş oldu. Yine geçen hafta Afganistan'da tek Türkmence yayın yapan Guraş dergisi Taliban'ın baskısıyla kapatılmıştı. Bugün Kabil Havalimanı Anlaşması'nın törenle imzalandığını görmektesiniz. Birleşik Arap Emirlikleri'nden yetkililer ve Afganistan'dan Molla Abdülgani Birader'in katılımıyla tören canlı yayınlanıyor. İmzayı Ulaştırma Bakanı Hamidullah Aunzade ile Birleşik Arap Emirlikleri'nden yetkililer atmış durumda. Tam da bu sırada Kabil'de patlama meydana geldi. Desti Berçi bölgesinde patlamanın meydana geldiği ve Star Okulu'nun yan sokağında ölü ve yaralıların olmadığına yönelik haber paylaşılıyor. Molla Abdülgani Birader bilindiği gibi Dubai emirinin taziyesine gitmiş ve daha sonrasında Kabil'e dönmüştü. Burada bu anlaşmanın sağlandığına yönelik açıklamalar yapılıyor. Son gelişmeler bu şekilde dostlar. Afganistan'da kritik stratejik öneme sahip Kabil Havalimanı, Türkiye ve Katar'ın yoğun isteğine rağmen Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçmiş oldu. Hoşça kalın.